Makam aracınız geldi. Ne güzel olmuşsun güzel kızım.
Anne, bu sunum benim için çok önemli. Dua et olur mu?
Bütün duam seninle. Hadi bakalım göster kendini, hadi. Hadi.
Nereye gidiyor Öykü?
Sunum yapacakmış.
Bak kızı özel şoförler alıyor.
Anne dün de beni aldılar.
Onu iş yerinden alıyorlar. Seni sevgilin. Aradaki fark işte bu.
Anne hiç bitmeyecek değil mi? Hep komşunun kızıyla kıyaslayacaksın beni.
Hani sen de başlamıştın orada çalışmaya. Sen niye gitmiyorsun?
Pardon, biz nereye gidiyoruz?
Kestirmeden gidiyorum. Köprüye daha rahat çıkarız buradan.
İyi de mekan karşıda değil ki. Bu tarafta.
Yo, değişti o. Karşı şubesi varmış aynı restoranın. Oraya gidilecek dendi bana.
Ama köprüde çok trafik vardır şimdi.
Allah büyük. Bakalım.
Selam.
Ha, ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyoruz? Hala söylemedin.
Biz geldik, planda sorun yok.
Şeyma?
Ha?
Hayrola? Kimden mesaj? Çok sevindim.
Ha iş yerimden bir arkadaş.
Vay, ilk günden kanka yaptın ha. Helal.
Aynen öyle. <laughs> Galiba bende biraz şeytan tüyü var.
Var var.
Nerede kaldı bu kız?
<laughs> Vallahi kraliçem şoförle konuştum. Hala aşağı inmemiş kız. Yani çocukcağız ağaç olmuş vallahi.
Ha, bayılıyorlar süslemeye yani bayılıyorlar. Biz bu kadar süslenmiyoruz, size ne oluyor? Ara bakayım şunu bir. Ara şunu. Bana ver, ben konuşacağım.
Efendim Önem Hanım?
Neredesin Öykü?
Geliyoruz biz, yoldayız. 10-15 dakikaya Beşiktaş'ta oluruz.
Ne Beşiktaş'ı kızım ya? Olcay neden bahsediyor bu?
Değişmiş ya restoran.
Bana bak Kiraz Mevsimci. Restoranın değiştiği falan yok. Ya şu anda buraya ışınlanırsın ya da moda serüvenin burada biter. Anladın mı beni? Aa! Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun Alper Bey. Buyurun efendim.
Merhaba efendim.
Buyurun. <clears throat> Bir aperatif alır mıydık?
Yok, aslında çok fazla vaktimiz yok. Akşam Milano'ya uçuyoruz. Çabucak bitirelim istiyoruz. Buyurun geçelim.
Evet.
Mekan falan değişmemiş. Geri döner misiniz lütfen? Bakın çok geç kaldım.
Araba bozuldu.
Ne? Ne?
Durdu gitmiyor.
Nasıl bozulur ya? Bakın müşteriler gelmiştir çoktan. Benim yetişmem lazım. Dönmemiz gerekiyor.
Yok, bu araba bozulmuş. Çekiciyi çağıracağız.
Ne yapacağız peki biz? Taksi durağı falan var mı burada yakınlarda?
Vallahi abla zor. Ben şimdi ararım, çekiciyi gelir. Bekle bence. Buralar ıssız yerler.
Allah'ım ne yapacağım ben? Emre. Burcu beni affet.
E ne oluyor? Ne güzel eğleniyordum ya.
Öykü arıyor. Efendim Öykü?
Emre, ya ben ıssız bir sokağın ortasında kaldım ve benim sunuma yetişmem lazım.
Ha evet, Burcu bahsetmişti.
Beni gelip buradan almanız lazım. Ama ne olur çok acelem var.
Tamam. Sen neredesin tam olarak?
Ya biz şimdi köprünün oradan geçerken bir dört yol ağzı vardı. Oradan saptık. Bilmiyorum. Aa, bir dakika, bir dakika. Çiçek Sokak. Bulabilir misin?
Tamam bulurum ben. Navigasyon var zaten, merak etme, hemen geliyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim Emre.
Ne olmuş ya?
Öykü'yü almaya gidiyoruz.
Evet, neymiş bakalım şu öve öve bitiremediğiniz kiraz mevsimi?
<clears throat> Sizin bir projeniz vardı. Ne oldu o? İlk bölüm harikaydı. Hani bir diziye sponsor olmuştunuz siz. O ilk bölümü var ya kaç defa baştan <laughs> seyrettim. <gasps> Hatırlamıyorum yani. Değil mi Olcay? <laughs> Aha bir kız vardı o dizide. O kızın balo sahnesindeki elbisesi yıkılıyor. <laughs> Yıkılıyor. Ne oldu o iş? Güzel işte o iş.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şeyma Çetin adına rezervasyonumuz vardı.
Hemen geliyorum.
Aa, Önemlerin de toplantısı buradaymış. Biliyor muydun?
Aa, ay yo hiç bilmiyordum. Ben de şaşırdım.
Ha. Öykü nerede o zaman ya? O kadar sunum dersi verdik.
Öykü sunum dersi mi verdi?
Ha?
Bilmiyorum hayatım. Yok herhalde. Bak.
İyi, gidip bir merhaba diyelim ya.
Aa yok yok şimdi toplantıda onlar bölmeyelim. Biz baş başa yemek yiyecektik.
Tamam.
Buyurun sizi şöyle alalım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.